Kızılbük'e giderken size tepeden şu anda Hayıtbükü'nü gösteriyorum. Evet, işte Kızılbük. Şimdi oraya gidiyorum ama oradaki arkadaşlar dedi ki şeyde dedi çok kaplumbağa var dedi. E, Hayıtbükü'nde. Hayıtbükü'nde girmedim ya denize. Kaplumbağa görmek istiyorsan dedi. E, Hayıtbükü denizinde çok var kaplumbağa dedi. E, olmazsa e, burada girmeyeyim denize diyorum. Hayıtbükü'nde gireyim, o kaplumbağaları göreyim. Dur bakalım. Ya da hem burada hem orada gireyim. Ayaklarım yandı yandı. Terliğimi çıkardım çünkü kayıp duruyor. Terlikle şuradan düşerim diye korktum çünkü burası uçurum. Evet. E, Kızılbük arkadaşlar ve Hayıtbükü karşılıklı manzarasını gördüm. Şimdi şu tuttuğum burası Kızılbükü. Aa, ayaklarım çok yandı. Ve işte Hayıtbükü. Ay, terliğimi giyeyim. Çok yandı ayağım. Ve işte Hayıtbükü ve işte dehşet manzara. Şu kaya var ya, şurada küçük bir kaya var. İşte bütün şey e, şuradaki küçük kaya. Bütün kaplumbağalar onun altındaymış. Oraya git dediler. Suyun altında yedi sekiz tane kaplumbağa görürsün dediler. Evet, devam edelim bakalım.
Yeni bir şeyle başlayabiliyorsun. Acaba bugün çantamı elime verip gönderecekler mi? İsimlere bakıyor. Kendi kendine diyor ki acaba bugün çantamı verip eve gönderecekler mi?
Ve işte Kızılbük. Kızılbük de güzel. Deniz tertemiz. Karşısı şurası da Hayıtbükü. Şu dağ çok güzel duruyor.
İstemiyorum. Yaparsan bak çok kötü yaparım.
Evet, sizce en güzel bük hangisi? Yorumla yaz, yorumlara yazar mısınız? En çok hangi bükü beğendiğinizi? Şimdi Kızılbükü'nde denize giriyorum ve şu kaya dediler ya, kayanın orada şey var. Altında bir sürü kaplumbağa var dediler. Şimdi o kayanın oraya yüzerek gideceğim.
Terliklerini kurtar.
Buranın denizin altı da bir değişik. Şimdi size denizin altını göstereceğim. Bazı yerlerde yosunlar var. Şu kayaya az kaldı. Oraya gidiyorum. İnşallah kaplumbağa görürüm orada. Ee, arkadaşlar sizce hangi bük güzel? Bence birinci sırada Kurubük. İkincisi Akvaryum Koyu. Üçüncüsü bizim kalmış olduğumuz yer Akçabük Kamping. Ee, ben o şekilde, bence öyle. Hatta bence bizim kaldığımız Akçabük Kamping'in denizi e, bu Kızılbük'ten, e, Kızılbük'ün denizinden buradan e, ve Hayıtbükü'nden ve Ovabükü'nden çok çok daha güzel. Denizin altı daha güzel, denizin üstü de daha güzel, daha temiz, daha böyle net görünüyor her şey. Sizce arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım. Evet, dediği kayanın yanına geldim. Burası. Bakalım şimdi aşağıda kaplumbağa görebilecek miyim? Şöyle yüzdüğüm yeri göstereyim. İşte şu karşıdan yüzdüm. Buraya geldim. Tam bu kaya Hayıtbükü ile Kızılbük'ün ortasında.
Göremedim kaplumbağa falan. Denk gelmedi. Allah'tan şeyde Ovabük'te bir tane kocaman kaplumbağa denk geldi de onu çektim. Geldim kızı, Kızılbük'e. Olduğum yere geldim.